Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bugün biz burada azınlıkta da olabiliriz ama ben Esad gibi diğer hepsi onlar biraz küçük köpek.
Allahu Ekber.
Şimdi, şimdi ben insanlığa konuşacağım.
Cemal abi kaldır be.
Ey insanlık!
Biz zalimleri protesto ediyoruz.
Halep! Halep yanıyor!
Zalimin bayrağını dikme buraya.
Mazlumları anlayamayan, hissedemeyen, merhamet, şefkat, adalet duygusu olmayan insanlık, insanlık diyorum.
Tekbir! Allahu Ekber.
Allah için, Halep'teki mazlumlar için bir şeyler yapalım.
Halep. Halep.
Yetmedi mi? Verilen kurbanlar yetmedi mi?
Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Srebrenica'da aynısı oldu. Felluce'de aynısı oldu. Yetmedi mi? İnsanlık yetmedi mi?
Doymadı kana zalimler.
Birazcık insanlık.
Vampir.
Büyük köpekler. Ey insanlık, insanlık alemi! İnanan insan umutsuz olmaz. Ama maalesef bugünün insanı insanda umut bırakmıyor.
Allahu Ekber!
Mutlaka dünyada diyor insanlar var. Ama maalesef çoğunluk böyle olunca böyle söylemek gerekiyor. Ey, ey, ey insanlık! Sizlere ne desem bilmem ki. Siz hangi dilden anlarsınız? Afrika'daki yırtıcı, vahşi hayvanlar belki yalvarmaktan anlarlar. Ama sizlerden yardım istemeye ümidimiz yok, yok.
Tekbir! Allahu Ekber!
Çünkü yırtıcı hayvanlar acıktığı zaman zarar verir başkasına. Ama siz kurbana doymuyorsunuz. Daha ne kadar kurban istiyorsunuz? Halep'i görmüyor musunuz? Ey bencil insanlar! Aynı dünyada yaşıyoruz. Aynı dünyada. Size ben ne anlatsam? Siz hangi sözden, dilden anlarsınız? Sizin evladınız yok mu insanlık? Sizin aileniz yok mu insanlık? Sizin empatiniz yok mu insanlık? Sizin inancınız yok mu insanlık? Sizin dininiz yok mu insanlık? Sizin Allah korkunuz yok mu insanlık? Birinden anlardınız. Siz hayvanda değilsiniz ki hayvanlardan birazcık anlarız. Hayvanlardan biraz anlarız. Hayvanların haline uygun bir işaretle size anlatırız. Allah aşkına söyleyin insanlık. Size anlatma şekli nasıl? Bu dünyanın dili nasıl? Bu dünyanın dili nasıl? Bilen birisi varsa bana söylesin. Hayvana yalvarabiliriz ama insana yalvaramıyoruz. Umutsuzuz.
Tekbir! Tekbir!
Bir yırtıcı aslanın bile avlandığı hayvanı bir öldürme şekli vardır.
وسعوا الساحة شوي يا شباب، وسعوا الساحة شوي، وسعوا الساحة شوي.
Hayvan tok olduğu zaman başka hayvanlara zarar vermez. Ey duyarlı, adalet sahibi insanlar, dünya! Halep'te çocuklar ölüyor. Çocuklara işkence yapılıyor. Sivil insanlara işkenceler yapılıyor. Kadınlara, yaşlılara, hatta ve hatta ailelerin yanında. Sizin hiç aileniz yok mu? Sizin çocuğunuz yok mu? Ey insanlık diyorum. Çünkü inanan insanlar olsaydılar böyle davranmazlardı.